Günlerden bir gün Çiçi'nin babası ona bir kutu dolusu balon almış. Çiçi rengarenk balonları çok severmiş. Hep baloncu dedeleri, nineleri düşünürmüş. Balonları şişirmeye başlamış. Hüf hüf diye ses çıkmış. Ondan sonra arkadaşı Miçi gelmiş. Miçi demiş ki bana yardım eder misin diye sormuş. İşte yoksa elinden bir afacanlık peşinde misin? Balonlarla da uçacak mısın? Ama bu çok tehlikeli değil mi? Sen ipi tutarsın, böyle hiç tehlikeli olmaz diye şişirmeye başlamışlar. Diye ses çıkmaya başlamış. Tutmuşlar. Çiçi sepetti. Miçi aşağıda böyle yapıyordu. Ondan sonra çok şiddetli bir rüzgar esmiş. Çiçi topraktan sürüklemiş. Miçi'nin yüzü elleri yarı içinde kalmış. Miçi de ipi mecburen bırakmak zorunda kalmış. Yardım edin, yardım edin diye bağırışmaya başlamış Çiçi. Çiçi'yi aşağıdan bakan herkes izliyordu. Yardım edin, yardım edin diye bağırmaya başlamışlar. Bağırma sesi aşağıdan da duyulurdu. Ondan sonra da bir sinir kızı geldi. Ondan önce yanlış anlamış. Acaba tören mi yapılıyor diye düşünmüş. Sinir kızı ondan sonra Çiçeğin başı dertte olduğunu anlamış ve hızlı hızlı uçup iki ipi yakalamış. Sepeti ve Çiçeği yere indirmiş.
Ondan sonra da demiş. Ondan sonra demişler ki her zaman yanında bir tinin kızı çıkmaz. Miçi de bu durum onun suçu olduğunu öğrenmiş ve Çiçi'den babasından özür Çiçi'den ailesinden özür dilemiş. Son.